Herkese merhabalar arkadaşlar. 16 Aralık aktüel ürünler için BİM'e geldim. Bakalım buraya bu cuma hangi ürünler gelmiş. Bu arada ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Şuradan başlamak istiyorum hemen. Şöyle dekoratif bir kutu gelmiş. Bunun fiyatı 49,50. Böyle bir kutu bu. Yıldız Tea Light mumluk gelmiş. Bunun fiyatı da 39,50. Bunu da göstereyim. Böyle üçlü bir mumluk bu da. Şöyle ahşap bir kapı süsü gelmiş. Duvar süsü. Bu da 49 lira. Dans eden kaktüs hoparlör gelmiş. Bunun fiyatı da 179 lira. Şöyle neon çubuklar gelmiş. Bunların içinde 15 tane var. Bunların fiyatı da 99 lira. Müzikli ışıklı bir kar küresi gelmiş. Bunun fiyatı da 119 lira. Şöyle pilleri de çıkıyor içinden. Bu da böyle. Kış konseptli bir bardak gelmiş. Şöyle bir kupa 169 lira bunun fiyatı da. Şöyle göstereyim bunu da. Ahşap tea light fener gelmiş. Bunun fiyatı da 49 lira. Bu da böyle şöyle bir ipi var. Böyle çam ağacı figürlü bir duvar rafı gelmiş. Bunun fiyatı da 59 lira. Ölçüleri de bu şekilde. Şöyle bir kapı süsü gelmiş simli. Bu da 49 lira. Kızma birader oyunu gelmiş. 59 lira bunun fiyatı. Lisanslı balonlar gelmiş. Paketin içinde 6 tane var. Bunların fiyatı da 7,5 lira.
Şöyle salata servis tabakları gelmiş. 20 santim, 17,5 lira bunun fiyatı. Bir de bunun bir büyüğü var. 25 santim bu da. Bunun fiyatı da 22,5 lira. Kar spreyi gelmiş. 22,5 lira bunun fiyatı da. 150 mililitre. Yeni yıl top süsü gelmiş. 21,5 bunun fiyatı. Şöyle bir tane çıkıyor içinden kutudan. Yine başka bir kar küresi var. Bunun fiyatı da 79 lira. Bunu da göstereyim size. Bu da bu şekilde. Yine simli farklı bir kupa gelmiş. Bunun fiyatı da 109 lira, 300 mililitre. Bunu da göstereyim. Lav marka bir şekerlik gelmiş. 330 cc bu da 39,50 bunun da fiyatı. Şöyle rengini göstereyim size. Simli yıldız bardak altlığı gelmiş. Bunların tanesi 19,50. Şöyle askı çeşitleri gelmiş. İkili. Bunlar da 8,75. Çeşitlerini şöyle göstereyim size. Böyle bir müzik kutusu var. Bunun fiyatı da 99 lira. Kurmalı bir müzik kutusu bu. Bu da bu şekilde. Onun bir de şöyle bir çeşidi var. Paşabahçe'nin ikili borcam seti gelmiş. Dikdörtgen bir borcam bu. Bunun fiyatı da 99 lira. Şöyle lisanslı yapbozlar gelmiş. 250 parça. 27,5 lira bunların da fiyatı. Kızlar ve erkekler için var.
Hikaye kitapları gelmiş. Onların da fiyatları 7,5 lira, 12,5 lira arası değişiyor. Fosforlu çelik pipetler gelmiş. 4 tane var. Bir de temizleme fırçası var içinde. 39,5 lira bunun fiyatı. Şöyle bir kesme tahtası var. 33'e 46 santim. Bunun fiyatı da 189 lira. Şöyle metalik renkli balonlar var. 5 tane var içinde. 8,5 lira bunun fiyatı. Benante'nin yıldızlı fincan seti var. Altılı takım 349 lira. Fincanları böyle. Tabakları da bu şekilde. Şöyle çocuklar için lisanslı toplar var. 27,5 lira bunların fiyatı. 13 santim. Chefs'in şöyle bir tavası var. 28 santim. 109 lira bunun fiyatı da. Mikrofonlu hoparlör gelmiş. 399 lira bunun fiyatı. Leton marka ayakkabılar gelmiş. Bunların fiyatı da 249 lira. İki farklı rengi var bunun da. Erkekler için şöyle kışlık gömlekler gelmiş. 99 lira bunların fiyatı. İncili saç örgülü bere var. 39,50. Yine şöyle atkı bere çeşitleri var. Şöyle bir takım 69 lira. Bir de bunun erkek bebek için olanı var. Bu da yine 69 lira. Kadınlar için yünlü bir hırka var. 149 lira bunun fiyatı. Bir de yünlü bir kazak var. Bunun fiyatı da 109 lira. Şöyle renklerini de göstereyim. Şu hırkanın rengi. Bu da kazağın diğer rengi. Şöyle çek bırak arabalar gelmiş çocuklar için. Bunların fiyatı 69 lira. Şöyle bir oyuncak bebek var. 29,50 bunun fiyatı. Şöyle atış seti oyuncağı var. Bunun fiyatı da 175 lira.
Kutu oyunları var. 49 lira fiyatları. Peluş terlikler gelmiş. Bunlar da 65 lira. Erkekler için yünlü hırkalar var. 149 lira bunların fiyatı. Şöyle iki rengi var. Bir de laciverti var. Yine erkekler için yünlü kazaklar var. 129 lira bunların fiyatı da. Bunda da 3 renk var. Şöyle bir grisi, bir de yeşili var. Yine erkekler için bere var. Şu iki tane var paketin içinde. 39,50 bunun fiyatı. Kadınlar için inceli bir şal var. 99 lira. TV battaniyesi gelmiş. Ölçülerini söyleyeyim hemen. 130'a 170 santim. Bunun fiyatı da 165 lira. Lav marka meşrubat bardakları var. 14,5 lira bunların fiyatı. Şöyle 330 cc'lik yine Lav marka kaseler var. 12,5 lira bunun fiyatı da. Sıvı sabunluklar gelmiş. 47,5 lira bunların fiyatı. Şöyle farklı bir rengi daha var. Paşabahçe'nin 12 parça çay seti gelmiş. Bunun fiyatı da 129 lira. Bardakları böyle. Tabakları da bu şekilde. Banyo tabureleri gelmiş. 29,5 lira bunların fiyatı. Şöyle bir de grisi var. Açılır kapaklı çöp kovası gelmiş. 18 litre. 49 lira bunların fiyatı da. Kapakları böyle. Kız çocuklar için şöyle bir pijama takımı gelmiş. Bunun fiyatı 149 lira. Böyle çeşitli plastik ürünler var. Bunların da tanesi 8,75.
Böyle fitilli ikili yastık kılıfları var. 129 lira bunlar. Son olarak da şöyle iki rengi olan kapaklı kase var. Dörtlü bunlar da. Bunların fiyatı da 75 lira. 16 Aralık aktüel ürünler bu kadardı arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.